Poyraz sen ne yaptın? Poyraz, Poyraz ne yaptın?
Hepsi senin suçun. Torunumun huyunu suyunu bozdun. Şu adaya geldiğin güne lanet olsun.
Ya Poyraz'a hala ulaşamıyorum.
Yeni bölümde Ada Masalı dizimizde neler olacak? Videoya geçmeden önce Poyraz aşkı bitmesin diyenler videoyu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde Batu Poyraz ve Haziran'ı bitirmeye çalışırken gözü hiçbir şey görmeyecek. Haziran ve Poyraz'ın her şeye rağmen birbirlerine olan aşklarını çekemeyecek. Tridil'i de bu yolda kullanmaya başlayacak ve belediye başkanının kızı olduğunu öğrenince de otel ile ilgili sorunlar çıkarmak isteyecektir. Zeynep Batu'nun giderek çok tehlikeli biri olduğunu görünce Batu'yu çağırdığına pişman olacak ve artık Batu'dan Haziran'a bulaşmamasını isteyecektir. Batu ise Zeynep'i hiçbir şekilde dinlemeyecek ve Poyraz'ın attığın yumruğun intikamını almadan durmayacağını söyleyecektir. İdil hastalık yalanıyla Poyraz'ı elinde tutmaya çalışırken Batu ise Haziran'ın Poyraz'a karşı güvenin sarsılması için harekete geçecektir. Bakalım Batu planlarında başarılı olacak mı? Ancak Poyraz Batu'nun planlarının farkına varınca o da Batu'yu o adadan göndermek için elinden geleni yapacaktır. Biricik ise Alper ve Melisa'nın arasında bir şeylerin olduğundan şüphelenirken hatalar yapmaya başlayacak ve Alper ile arası iyice açılacaktır. Böylelikle Biricik ilerleyen zamanlarda adadan gitmek isteyecek ve Batu'ya yardım edip Haziran'ın da götürmek isteyecektir. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok Ada Masalı dizi analizleri için kanalıma abone olup yorum yapmayı